Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. İnkılap Tarihi dersinin ikinci ünitesi olan Milli Uyanış ünitesiyle ilgili olan kavramları açıklıyorum. Sorularda ve sınavlarda çokça gelen kavramlar. Bu kavramları bilemediğimizde o soruları yapmakta gerçekten çok zorlanıyoruz. Onun için ikinci ünitemizle ilgili kavramlara bir bakalım. Tabii bunun gibi diğer konu anlatım videolarımı takip için kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim seslerinizi de açın ki yeni videolarımdan en kısa sürede ve hemen haberdar olabilin. İlk kavramımız itilaf kavramı. Kendi aralarında anlaşmış olanlar, kendi aralarında anlaşma yapmış olanlar anlamına geliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndaki itilaf devletlerini hatırlayalım. Rusya, Fransa ve İngiltere, bunlar kendi aralarında anlaşmış olan devletler. Yani bunlar itilaf devletleri. Bir de ittifak devletleri vardı ve ittifak kavramı vardı. Bunun diğer adı müttefiktir. Yani karşılıklı çıkarlara dayalı kurulmuş ilişkiler anlamına geliyor. Bakın, Dünya Savaşı'nın başında Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan bunlar ittifak devletleriydi. Tabi daha sonra İtalya taraf değiştirdi, İtilaf tarafına geçti. İttifak devletlerine de Osmanlı katılmıştı örneğin. Yani karşılıklı çıkarlara dayalı bir ilişki kurulmuştu. Bunlar müttefik olmuşlardı. Ham madde ve pazar arayışı. Önce ham madde arayışını söyleyeyim. Üretimde kullanılacak maddelerin arayışıdır. Bunlar tarım ürünleri de olabilir, maden ürünleri de olabilir. Yani daha işlenmemiş bu ürünleri alıp kendi fabrikalarında işleyecekler ve bunlarla ilgili üretim yapacaklar. Bir de pazar arayışı var. Bu da üretilen ürün veya malların satılacağı ülke ve yerlerin aranması demek. Yani fabrikalarında ürünleri ürettiler. Bunları satabilecekleri yerlerin aranması pazar arayışı anlamına geliyor. Örneğin Avrupa için Osmanlı çok güzel bir pazar alanıydı. Yani Avrupa'da üretilen ürünler çok rahatlıkla Osmanlı ülkesine geliyor ve Osmanlı pazarlarında alıcı buluyordu. Diğer bir kavram Panslavizm. Çarlık Rusya'nın Balkanlardaki Slav milletlerini bir çatı altında toplayarak Osmanlı'nın Çanakkale ve İstanbul boğazlarını ele geçirip güneye, yani sıcak denizlere inme politikasına verilen isimdir Panslavizm. Pan Latince'de bütün, tüm, hepsi anlamına gelir. Slav da Ruslar gibi, Balkanlardaki Bulgarlar gibi, Rumlar gibi, Bosnalılar gibi onların milletlerine verilen genel ad Slav. Yani şu anlama geliyor. Bütün Slavları birleştirmek demek Panslavizm.
Diğer kavram tehcir. Göçe zorlama, göç ettirme, göç etmesine yol açma ya da bir yerden başka bir yere sürme anlamına gelen bir kelime. Biz bunu Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın savaştığı cephelerden Kafkas cephesinden hatırlıyoruz. Çünkü o bölgedeki Ermeniler bazı problemler, sorunlar çıkarttığı için Osmanlı'da tehcir kanununu çıkartarak, yani zorunlu göç kanununu çıkartarak sorun çıkartan Ermenileri daha güvenli bölgelere, güneye doğru göç ettirmişti. Yani tehcir bu anlama geliyor. Zorunlu olarak göç ettirme anlamına gelen bir kavram. Bir de imtiyaz kavramı var. Diğer adıyla ayrıcalık demektir. Yani ayrıcalık tanımak, benzerlerinden ayrılmak anlamına gelen bir kelime. Serv Antlaşması'nda bununla ilgili şöyle bir madde vardı azınlıklarla ilgili. Azınlıklara geniş haklar verilecek. İşte bu ayrıcalıktır. Yani imtiyazdır. Ve Osmanlı bu konuyla ilgili sürekli denetlenecek. Yani onlara Müslümanlardan veya Türklerden çok farklı olarak haklar verilecek. İşte bu imtiyaz demek, yani ayrıcalık demek. Evet, diğer kavram terhis kavramı. Askerin askerliğinin bitirilmesi, ordunun dağıtılması anlamına geliyor. Mondros'un maddesinden hatırlayacağız. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Yani ordu dağıtılacak. Yani askerin askerliği bitirilecek. Tüm silahlarına itilaflar tarafından el konulacak. Tabi buradaki amaç ülkeyi savunmasız bırakmaktı. Orduyu terhis etmekteki amaç buydu. Evet, bir de Saltanat Şurası kavramı. Osmanlı Devleti'nde savaş veya barış gibi önemli konuların görüşüldüğü, devlet ileri gelenlerinin görüşlerinin alındığı toplantıya verilen isim Saltanat Şurası. Hatta padişah başkanlığında toplanır genelde. Habere bakalım. Padişah Saltanat Şurası'nı toplantıya çağırdı. Demek ki savaş veya barış gibi önemli bir konu var ve devlet ileri gelenleri de görüşlerini bildirmek üzere bu toplantıya çağrılmış padişah tarafından. Savaş mı yapalım, barış mı yapalım diye. Hatta Damat Ferit'in başında olduğu Saltanat Şurası Serv Barış Antlaşması'nı onayladıklarını bildirdi. Bakın bir anlaşma var. Anlaşma sağlanacak. Damat Ferit'in başında olduğu Saltanat Şurası devlet ileri gelenlerini Damat Ferit çağırmış. Bu servi kabul edelim mi etmeyelim mi diye ve Saltanat Şurası'nın aldığı kararla Serv Antlaşması'nı İtilaf devletlerini onayladıklarını bildirmişler.
Evet, diğer kavram güçler birliği ve güçler ayrılığı kavramı. Şimdi devletin kullanmış olduğu üç tane yetki var. Yasama, yürütme, yargı. Güçler birliği bu yasama, yürütme, yargı yetkisinin tek bir kişi ya da tek bir kurumda olması demektir. Güçler ayrılığı ise bu yasama, yürütme, yargı yetkilerinin farklı farklı, ayrı ayrı kurumlarda olması demektir. Eğer ki ülkenin yönetim şekli monarşi ise, yani tek bir kişi tarafından yönetiliyorsa, demokratik değilse, yasama, yürütme, yargı tek bir kişidedir. Kral veya padişah. Ama cumhuriyetse, demokrasiyle yönetiliyorsa, bizim ülkemizdeki gibi, o zaman ayrı ayrı kurumlardadır. Örneğin şu an yasama yetkisi, yani kanun yapma yetkisi meclise ait. Yasama yetkisi, yani kanunları uygulama yetkisi Cumhurbaşkanlığının başkanlığında Bakanlar Kurulu'na ait. Yargı yetkisi ise, yani insanları yargılama, suçluyu suçsuzdan ayırma yetkisi ise bağımsız mahkemelere aittir. Evet, fetva diye bir kavram var. Bir konunun veya sorunun ülkedeki dini kurum tarafından, örneğin Şeyhülislamlık veya müftülük gibi dini kurum tarafından görüşünün belirtildiği yazılı belge. Yani bir konu veya bir sorun var. Bu konuya veya soruna din adamları ne diyorlar? Hatırlarsınız, milli mücadele döneminde İstanbul'daki İstanbul hükümetinin Şeyhülislam'ı bakın şöyle bir fetva yayımlamıştı. Milli mücadele halife ve sultana karşı yapılan bir ayaklanmadır diye. Yani konunun dini kurum tarafından görüşü bu şekilde. Tabii buna karşılık olarak Ankara'daki milli mücadele taraftarı olan müftü ise Mehmet Rıfat Efendi, o da milli mücadele desteklenmelidir diye bir fetva yayımlamıştı. Evet, bir de temsil heyeti kavramı var. T B M M'nin yani meclisin kuruluşuna kadar milli mücadelemizin yürütme organı olarak görev yapan kurumdur temsil heyeti. Ve ilk defa Erzurum Kongresi'nde kurulmuştur. dokuz kişiden oluşan, sadece Doğu'yu temsil eden bir temsil heyeti kurulmuştu. Sivas Kongresi'nde sayısı on altıya çıkarıldı ve dediler ki sadece Doğu'yu değil tüm yurdu temsil eder. Yani Sivas Kongresi'nde temsil heyeti ulusal bir özelliğe sahip olmuştu. Sonra ulusal irade kavramı var. Egemenliğin, yani yönetme yetkisinin, yani hükmetme yetkisinin ulusun tümüne ait olması demektir. Yani yönetme yetkisinin millete ait olması. Bunun diğer adı milli egemenlik. Erzurum Kongresi'nin bir maddesini göstereceğim.
Kuvayi Milliye'yi etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Oradaki milli iradeyi hakim kılmak esastır demesindeki amaç, yani kararları alacak olan ve bunları da uygulayacak olan milli irade, yani milli egemenlik olacaktır. Ülkeye millet hakim olacaktır. Sonra genelge ve kongre kavramı. Genelge bir sorunun çözümüne ilişkin olarak ilgili resmi, yani sivil veya askeri makamlara gönderilen yazı demektir. Havza genelgesi var. Amasya genelgesi var. Kongre, ülkenin farklı yerlerinden gelen delegelerin, yani üyelerin katılımıyla gerçekleştirilen toplantı demek. Erzurum Kongresi o bölgedeki üyelerin katılımıyla gerçekleştirildi. Sivas Kongresi, o tabi daha ulusal bir kongre. Ülkenin farklı yerlerinden gelen delegelerin katılımıyla gerçekleştirilen bir kongre. Evet, vilayeti Şarkiye kavramı doğudaki iller anlamına geliyor. Zaten şark kelimesi doğu demektir. Vilayette il anlamına geliyor. Biz bunu Mondros'un bir maddesinden hatırlayacağız. yirmi dördüncü madde. Vilayeti Şarkiye'de, yani doğudaki illerde bir karışıklık çıkarsa itilaflar buraları işgal edebilecekti. Tabi bu vilayeti Şarkiye doğudaki altı ildir. Doğudaki altı il anlamına gelen kavram da vilayeti Sitte kavramı. Hatta bu vilayeti Sitte illeri de Bitlis, Elazığ, Sivas, Diyarbakır, Erzurum ve Van illeri. Evet, son olarak da Boğazlar Komisyonu kavramı. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar Milletler Cemiyeti'nin himayesinde Türk boğazlarını yöneten uluslararası bir kurum. Biz Boğazlar Komisyonu'nu Sevr Barış Antlaşması'ndan hatırlayacağız. Boğazlarda bayrağı ve bütçesi olan, yani kendisine ait hazinesi olan ve içinde Türk üye bulunmayan Boğazlar Komisyonu oluşturulacaktır diye bir madde vardı. Hatta bunun yorumuna şunu söylemiştik. Artık Boğazlar bu maddeyle Osmanlı hakimiyetinden çıkmıştır demiş. Yani Boğazları yöneten, oradaki girişe ve çıkışa karar veren kurum Boğazlar Komisyonu. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci ünitemizin de kavramlarını bitirdik. Başka bir videoda görüşürüz.